Çok cadı bir kaynana varmış. 3 tane de gelini varmış. Her gün oğulları eve gelince kaynana gelinlerini bir bahane bulup oğullarına dövdürür, kenardan <laughs> sinsi sinsi gülermiş. Neyse gel zaman git zaman, kaynana elden ayaktan düşmüş ama huylu huyundan vazgeçer mi? Kaynana yılan gibi. Neyse bir gün tarlaya gideceklermiş. Küçük gelin demiş ki siz gidin ben bakarım kaynanaya demiş. Herkes gittikten sonra gelin kaynanayı salıncağa yatırmış. Bir o duvara bir bu duvara, yanına gelince de boğazını sıkıyormuş, tamam mı? Akşam olunca herkes eve gelmiş. Kaynana yattığı yerden bir o duvarı gösteriyor, bir bu duvarı gösteriyor ve küçük gelini göstererek elini boğazına koyup küçük gelini gösteriyormuş. Tabii kimse ne olduğunu anlayamamış. En son kaynananın çocuklardan biri anama ne oluyor demiş. Ne diyor demiş. Küçük gelin cevap vermiş. Aman canım, anama bakmayın siz. Sağdaki tarlalar, soldaki tarlalar, boynumdaki altınlar küçük gelinin olsun diyor demiş.